Herkese merhabalar. Ee, şu anda e, pembeli atımızın yaka kısmını bir e, yani boyun kısmına bir yaka yapacağız. Öncelikli olarak ben iki tane başlamıştım. Ee, birini mavi renklerle, yeşil tonlarıyla yaptım. Bir tane de pembe tonları var. Şöyle bir e, koyu pembe e, kullanabilirsiniz. Ben mor kullanıyorum. Ya da gül kurusu diyebiliriz. Ee, bir ipimiz var. Bir de açık pembe kullanacağım. kırk beş zincirle başlıyorum. Bir sihirli halka yapacaktım ama tabi bunda sihirli halka olmuyor. Zincirle başlandığı için. Ee, öncelikli olarak bir zincir çekiyorum, sıkıştırıyorum ve kırk beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şöyle ki iç, e, zincirlerin içine rahat çalışabilmek için gevşek tutuyorum. Elinizin sıkılığına göre ayarlayabilirsiniz. on tane zincir çekmiştim. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, İp ayrıldı yine. otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş zincir çektim. Üçüncü zincirin içine çalışarak başlayacağım. Ee, şöyle bir, iki, üç. Üçüncü zincirin içine batıp bir, e, birit yapıyorum. Yani ikili trabzan. Ee, daha sonra da e, beş zincirin her birinin içine, e, şurada yaptığımız gibi üçer tane birit yapacağız. beş zincirin içine üçer birit dolmuş olacağız. Yani üçer tane ikili trabzan. Şimdi, e, üçüncü zincirin içine bir trabzan yapmıştım. Bir tane daha yapacağım. E, zincirle birlikte üç tane trabzan olmuş olacak birit. bir, bir, iki, üç tane de ikinci zincirin içine yaptım.
beş zincirin içine olacaktı. Şimdi üçüncü zincirin içine üç tane daha yapacağım. bir, iki, üç, yani bir, iki, üç tane yapmış oldum. Dördüncüye yapıyorum. bir, iki, üç, beşinciye de yaptıktan sonra devam edeceğiz. bir, iki, üç. beş tane zincirin içerisine üçer tane e, birit yaptım. Şimdi açık pembeye geçeceğim. Kalan zincirlerin içine de üçer tane birit yapacağız. Bu rengi bitirmiş olacağız. Şimdi burada geçişte e, daha önce yaptığım gibi şu ilmeği boşa çıkartıyorum. Hatta içinden çekip çıkartabilirim. Evet. Buradan ipimi takıyorum. Ve devamında diğeriyle birlikte bunu aradan işleteceğim. bir, iki, üç. Kalan otuz sekiz tane zincirin içine, her birinin içine e, açık pembe renkli e, ikili trabzan, birit diyebiliriz. İkili trabzan diyebiliriz. E, yapıp tamamlayacağız yakamızı. Şimdi koyu renk ipimizi kesiyorum ve bitiriyorum. Açık renkle de sonuna kadar trabzanlarımızı ya da birit diyebilirsiniz. Biritlerimizi her zincirin içine üçer tane yapacağız. Bir, yakamızı tamamlamış olacağız. Hemen şöyle tekrar yeniden başlayayım. Bir, iki, üç. Fazla bıraktığımız ipleri de arada trabzanların iç kısmından ilerleterek yok ediyoruz.
Zincirleri gevşek bırakırsanız içindeki dolguları rahat yapabiliyorsunuz. Yoksa e, sıkıntılı olabiliyor. E, pamuklu iplikte de ipler birbirinden ayrılabildiği için e, zaman zaman da zaten geri söküp yeniden yapıyorum. Dolayısıyla her bir zincirin içine üç tane trabzanı yapabileceğiniz e, rahatlıkta örmeniz gerekiyor zinciri. Çok sıkı olursa sizi zorlayabilir. Biraz daha eliniz sıkıysa tığınızı biraz büyütebilirsiniz veya gevşek tutmaya çalışın ki rahatlıkla yapabilirsiniz. Yani çok gevşek de zaten çirkin duracağı için orta bir e, yumuşaklıkta, gevşeklikte olursa daha rahat olur.
Yani iki, iki zincirden sonra üçüncüye batarak başlıyoruz zaten. O başladığımı bir trabzan olarak saydığım için içine iki tane ördüm. Sonrasında bir beş tane daha koyu renkle yaptım. Devamında da dediğim gibi açık renk pembeyi bağlantısını yaparak devam ettim. Şu anda da zaten bitmek üzere. Her bir zincirin içine üçer tane ikili trabzan dolduruyoruz. Sonra bunu pembeli atımızı diktikten sonra yakasına koyacağız, takacağız. Dikmek için uzun iplik ucu bırakıyoruz ve bitiriyoruz. Yapacak, deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum.